Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Ömer'in kabirde Allah'a ibadet eden, Allah'tan çok korkan bir gencin sözünü duyması. Hazreti Ömer zamanında Allah'a kulluk yapan bir genç vardı. İhlaslı, samimi bir genç. Mescitten ayrılmıyordu. Hazreti Ömer onu görürdü ve gıpta ederdi. Maşallah derdi. Bu genç yaşta bu kadar ibadete düşkün bir genç. Hazreti Ömer böyle takdir ederdi. Bu gencin ihtiyar bir babası vardı. Genç yatsı namazını kıldıktan sonra babasının yanına giderdi. Gencin yolu bir kadının kapısından geçerdi. Babasına giderken o sokakta bir kadın var. Bu gence göz koymuş. Kadın gence gönül vermişti ve gencin yoluna çıkarak onu arzuluyordu. Zinaya davet ediyordu. Genç bir gece tekrar kadının yanından, yani o evin yanından geçerken kadın masumane yaklaştı ve bir derdi olduğunu, konuşmak istediğini söyledi. Genç kapıya geldiğinde kadın içeri girdi. Genç de içeri girdi. Allah'ı hatırladı. Allah'tan korktu ve onun diliyle şu ayet temsil olarak aklına düştü, diline düştü. Kesinlikle ittika edenler, yani Allah'tan korkanlar, şeytandan bir şey onlara dokunduğunda Allah'ı hatırlarlar ve hemen o esnada kendilerine gelirler. Araf suresi iki yüz bir. Bunun üzerine genç bu ayeti okudu ve düşüp bayıldı. Kadın komşusu olan bir kadına haber verdi. İki kadın genci evden çıkarmak hususunda yardımlaştılar. Onu dışarı çıkarıp kapıda bıraktılar. Onu oturttular, babasının kapısını çaldılar. Babası çıktı, baktı ki çocuk kapıda baygın bir halde. Aile efradını çağırdı, onu içeri aldılar. Kadınlar tabi o zaman başlarına gelecekten korktukları için hemen genci baygın haliyle babasının kapısının önüne getirmişler. Zaten yakın kapı komşu ve babasına haber vermişler. Babası da akrabalarıyla içeri almış. Ve sonra genç ayılmış, babası ona sormuş. Hey oğul, sana ne oldu? Niye bayıldın demiş. O da hayırlıdır, bir şey yok demiş. Anlatmamış yani. Komşu kadının yapmak istediği şeyden bahsetmek istememiş. Babası Allah için sana tekrar soruyorum, ne oldu deyince genç mecbur kalmış ve hadiseyi olduğu gibi babasına anlatmış. Babası demiş ki ey oğul, okuduğun ayet hangi ayetti? Genç okuduğu ayeti bir kere daha tekrar edince yine bayılmış. Araf iki yüz bir. Ne diyor ayet? Kesinlikle ittika edenler, yani Allah'tan korkanlar, şeytandan bir şey onlara dokunduğunda Allah'ı hatırlarlar Ve hemen o esnada oradan uzaklaşırlar, kendilerine gelirler diyor. Hazreti Yusuf da öyle yapmıştı, değil mi? Hemen kaçmıştı oradan. Genç bu ayeti tekrar okuyunca bir daha bayılmış. Bu sefer ayılmayınca bakmışlar, yoklamışlar. Genç ölmüş. Genci yoklayınca ölmüş olduğunu gördüler. Onu yıkadılar, aynı gece defnettiler. Arabistan sıcak, gündüzü beklememişler. Geceleyin insanlar toplanıp cenaze namazını kılıp onu defnetmişler. Sabah olunca olanları Ömer'e anlattılar. Hazreti Ömer gencin babasına taziyede bulundu ve dedi ki niçin bana haber vermediniz? Gencin babası, ey müminlerin emiri, vakit geceydi, sizi rahatsız etmek istemedik. Hazreti Ömer bunun üzerine yanındakilerle beraber beni kabre götürün dedi ve kabre gittiler. Hazreti Ömer kabirde o gence şöyle seslendi. Ey filan, Rabbinin makamından korkan bir insan için iki cennet vardır. Rahman suresi kırk altıncı ayet bu. Bu ayet okumuş. Gencin kabrine Rahman suresi kırk altıncı ayet okuyor. Ey filan, Rabbinin makamından korkan bir insan için iki cennet vardır. Bu ayet okudu ve gençten, kabirden o gencin şu sesi duyuldu. Ey Ömer, Rabbim cennette iki kez o iki cenneti bana vermiştir. Oradakiler duydu. Bunlar Hayat-ı Sahabe'de anlatılıyor. Şahitlerin huzurunda yaşanmış olaylar. Cenab-ı Hak bizlere de iman nasip etsin. Hareketlerimize dikkat nasip etsin. Amin.